Bu son zamanlarda dil hakkında yeni bir şey öğrendim. Bir belgeseldeydi. Ya bir toplumun düşünce sistemi nasılsa dili de öyle oluşuyormuş. Yani toplumun düşünce sistemi, yani kültürü, alışkanlıkları, toplumsal ilişkileri dili de belirliyormuş. Mesela İngilizler bizden daha kibar oldukları için her söze please diye başlıyorlar. Bu lütfen demek oluyor. Biz de pek böyle konuşmayız ama modern dünyada mesafeler yok oldukça bizim dilimize de bu sözcük girdi. Lütfen demek, yani benim için bir şey yapmanı istiyorum ama karşılığında benden bir şey bekleme gibi bir anlama geliyor. Lütfen bardağı uzatır mısın? Lütfen bana yardım eder misin? Ama biz genelde abi şuna bir el atsana falan gibi konuşuruz. Ama İngilizler bize öğrettiler birazcık. Yani biz de lütfen yardım eder misiniz? Yardım edebilir misiniz? Can you help me please? Falan böyle söylüyoruz artık. Lütfen lütuf kelimesinden geliyor. Lütuf karşılıksız alınan bir şey demek. Mesela hava, su, doğa da bir lütuf esasında. Çünkü bunlar için bir şey ödemeye lüzum yok. Yaratılış ve yaşam da bir lütuftur. Düşünsenize, Tanrı dünyayı ve içindeki her şeyi yarattı ve insanların kullanımına verdi. İnsanın yaşaması için gerekli olan her şeyi dünyada var etti. Bunu yaparken insanların onu fark edip fark etmemelerine bakmadı. İman edene de etmeyene de bütün bunları sağladı. Buna genel lütuf diyoruz. Ama bizim konumuz bu değil. Çünkü Tanrı'nın bir lütuf daha var ki o düşmüş insanlığı düştüğü derin kuyudan kurtaran lütuftur. Bir resim geliyor aklıma. İşte bütün bu birçok insan derin ve karanlık bir kuyunun içindeyiz. Kuyunun çıkışını yukarıda görüyoruz. Ama etrafta tutunup tırmanacak hiçbir şey yok. Ama çıkmak için birbirimizin üzerine basıyoruz. Sonra başka birinin, bir başkasının. Fakat bu durum bastığımız kişiyi aşağı doğru itiyor ama bizi yükseğe doğru kaldırmıyor. Sonra bir başkası seni çekiyor ve o senin üzerine basıyor, aşağı doğru itiyor. Boşuna çaba, debelenip duruyoruz.
Kabus gibi. Bu sırada yukarıda kuyunun başında birisi beliriyor. Onu tanımıyoruz. Kim olduğunu bilmiyoruz. Ama o sırf merhametinden olsa gerek aşağıya doğru bir merdiven uzatıyor ve kuyudan bizi çıkarıyor. Bizi kurtarıyor. Bunu lütfen yapıyor. Çünkü bizim ona verecek bir şeyimiz yok zaten. İşte bu farklı bir lütuf. Genel lütuf yaşam için gerekenleri sağlayan bir şey. Bu ise yaşam veren, yaşamın kendisini sağlayan, yaşam veren lütuf. Ölmüşken dirilten lütuf. Lazar ölmüştü, İsa onu diriltti. Aynı şekilde biz de günahtan dolayı ruhsal olarak ölmüştük. İsa bizi de diriltti. İşte buna iman edenlere verilen Tanrı'nın kurtaran lütfu diyoruz. Bu Tanrı'nın kurtaran lütfudur. Kutsal kitapta bu lütuftan bahsediyor. Her yerinde bundan bahsediyor. Şimdi bunlardan birine bakacağız. Mısır'dan çıkış 20. bölümde, yani 10 buyruk Musa'ya verildiği yerde bunu biliyorsunuz. Ama şimdi oraya baktığım zaman ben biraz farklı bir bakış açısıyla onu inceleyeceğim. Burada dikkatimizi çekiyor. İlk dört buyruk, buradaki ilk dört buyruk Tanrı ve insan ilişkisiyle ilgili. Yani Tanrı ile insan ilişkisinin kurallarını belirliyor. Birincisi diyor ki Rab, tek Tanrı benim. Başka Tanrı'ya tapmayacaksın. 2, put yapmayacaksın. 3, adımı boş yere anmayacaksın. 4, Şabat'ı tutacaksın. Sonraki 5 buyruk insanlar arası ilişkilerle ilgili. Yani bunlara bir bakıma ahlak yasaları da diyebiliriz. Onlar şöyle gidiyor. Anana babana saygı göstereceksin. Adam öldürmeyeceksin. Zina etmeyeceksin. Çalmayacaksın. Yalan yere tanıklık etmeyeceksin. Şimdi 9 tane saydık. 10. buyruğa sonradan döneceğiz. Şimdilik 1500 yıl ileriye gidelim ve İsa'nın dağda kalabalıklara verdiği vaaza kulak verelim. İsa bu vaazında bir bölümünde yasa hakkında konuşuyor. Yasanın 6. maddesi için diyor ki, atalarımıza adam öldürmeyeceksin. Öldüren yargılanacak dendiğini duydunuz. Ama ben size diyorum ki, kardeşine öfkelenen herkes yargılanacaktır.
Kardeşine öfkelenmekle öldürmeyi aynı kefeye koyuyor. Öfkelenen kişinin de yargılanacağını bildiriyor. Aynı şekilde 7. maddeye zina etmeyeceksiniz dendiğini duydunuz. Ama ben size diyorum ki bir kadına şehvetle bakan her adam yüreğinde o kadınla zina etmiş olur. Yani şehvetle bakanın da zina etmiş sayılacağını söylüyor. Ya bu ne demek? İsa yasada olmayan ya da yasanın standartlarını yükselterek ne yapmak istiyor? Yasayı yerine getirmek zaten yeterince zor değil mi ki? Kim bunları yerine getirebilir ki? Örnek verelim. Kim şehvetle... Ay, neyse bunu boş verelim. Kimseyi utandırmak istemem. Kendim de dahil. O zaman öfke hakkında soralım. İçinizde öfkelenmeyen var mı? Belki de her gün öfkeleniyorsunuz. Yani İsa'ya göre her gün adam öldürmek günahını işliyorsunuz. Neyse, İsa'nın dediğine göre yargılanacağız demek ki. Peki İsa'nın amacı ne? Hepimizi yargılamak mı istiyor? Ya oysa o Yuhanna 12'de şöyle dememiş miydi? Çünkü ben dünyayı yargılamaya değil, dünyayı kurtarmaya geldim. Yani eğer bu doğruysa İsa neden yasanın ağırlaştırıyor? Zaten yerine getiremediğimiz yasayı neden daha da imkansız hale getiriyor? Yoksa böyle yapmıyor mu? Yani ağırlaştırmıyor da yasanın özünü mü bize hatırlatıyor? Böyle olabilir mi? O zaman tekrar geri gidelim, yasaya dönelim, 10. buyruğa bakalım. Diyor ki, komşunun evine, karısına, erkek ve kadın kölesine, öküzüne, eşeğine, hiçbir şeyine göz dikmeyeceksin. Bu kelimenin altını çizmek istiyorum. Hiçbir şeyine göz dikmeyeceksin. İşte dedik ya hani yasanın ilk 4 maddesi Tanrı'yla ilgili. Sonraki 5 maddesi insan ilişkileriyle ilgili. Bu 10. madde de aslında yasanın özü. İlk 9 buyruk yasanın kelamı, 10. buyruk ruhu. İşte yasanın ruhu. Göz dikmeyeceksin. Hem de hiçbir şeyine. Yani burada saymadığı tavuğuna, otuna, samanına, canına, malına vesaire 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 hiçbir şeyine göz dikmeyeceksin. Aslında İsa bu 10. maddedeki hiçbir şeyine göz dikmeyeceksin sözünden yola çıkarak Yahudilerin ıskaladığı bir gerçeği dile getiriyordu. Yasanın hükümlerini yükseltmiyordu, sertleştirmiyordu. Yani yasa zaten öyle verilmişti.
İlk 9 maddede eylemle ilgili, 10. maddede ise yürekle ilgili. İlk 9 buyruk dışsal kurallar, 10. buyruksa içsel. Göz dikmeyeceksin. Ne demek göz dikmek? Göz dikmek, kendine ait olmayan bir şeye gizli bir istek veya arzu duymaktır. Gizlidir. İnsanın kendisinden ve Tanrı'dan başka kimse bunu bilemez. Bu yüzden içseldir ve yürekle ilgilidir. İşte İsa yasanın hiç kimse tarafından yerine tam olarak getirilemeyeceğini anlatmak için böyle konuşuyordu. Yargılamaya gelmedim derken belki de bunu kastediyordu. Çünkü bu işi yasa çoktan yapmıştı. Yani yasa bizi çoktan yargılamıştı. Hepimiz Pavlus'un dediği gibi gazap çocuklarıydık. Yargılanmıştık ve mahkum edilmiştik. Üstelik Tanrı'nın planı gibi yasa da zamanın öncesinde verildiyse, ki öyle olmalıdır. Çünkü Tanrı her şeyi yaratmadan önce tasarladı. Yani tüm yaratılış ilk önce onun düşüncesinde var oldu. Öyleyse yasa bizi biz doğmadan önce yargıladı, yargılamakla da kalmadı, mahkum etti. İşte İsa'nın dediği buydu. Ve insanı bu durumdan ancak İsa, sadece ve sadece İsa kurtarabilirdi. Ama önce bir konuyu halletmesi gerekiyordu. Tanrı'nın adaletini karşılaması, onu tatmin etmesi gerekiyordu. Çünkü bu günahların bedeli ödenmeliydi. Aksi takdirde Tanrı'nın adaleti yerine gelmemiş olurdu. Bunu da çarmıhta ölerek yaptı. Çünkü günahın bedeli ölümdü. Üstelik en aşağı suçluların cezalandırıldığı şekilde oldu bu. Utanç içinde. Çünkü günah ve utanç ikiz kardeştir. Hatırlarsak bahçede ilk günahın hemen peşinden Adem ile Havva utançtan örtünmeye çalışmıştı. Günah ve utanç kardeşler, ikisi aynı anda dünyaya gelmişti ve ikisi de aynı anda gidecekti. Böylece İsa hem günahı hem de utancı kaldırdı. Çünkü tüm iman edecek olanların günahını ve utancını o üstlendi. İnsanların yapması mümkün olmayan bir şey yaptı. Hem de hiç karşılıksız. Sadece imanla bizi akladı. Hiç kimse kendi gayretiyle kurtulamaz. İsa'nın yaptığını yapamazsınız. Çünkü kusursuz değilsiniz. Tanrı'nın gazabını ancak kusursuz ve günahsız bir kurban yatıştırabilir. Bir tek İsa tamamen günahsızdır. Çünkü o yasayı yerine getirebilen tek kişidir.
Kurtuluş için İsa'dan başka, Tanrı'nın kurtuluş lütfundan başka çare ve yol yoktur. İşte böylece İsa karanlıkta kaybolmuş insana bir kapı açtı. Bu kapıdan giren kurtuluşu karşılıksız aldı. İsa kapıda bekledi, gireni mühürledi. Mühürledi ki o artık yargılanmayacaktır. Yuhanna 3.18'de ona iman eden yargılanmaz. İman eden etmeyen ise zaten yargılanmıştır diyordu. Bu ayeti şimdi çok iyi anlıyorum. Çünkü Tanrı'nın kurtaran lütfu olmasaydı yasa tarafından yargılanmış ve mahkum edilmiştim. Hamdolsun. Evet, şimdi anladık ki Tanrı'nın karşılıksız kurtaran muazzam lütfu sayesinde kurtulduk. Nokta. Peki her şey burada biter mi? Yani hiçbir şey yapmayacak mıyız? Böyle kurtulduk deyip sevinip çalıp oynayacak mıyız? Hiç iyi işler yapmayacak mıyız? Nasıl olsa bize mahkumiyet yok. Günah bile işlesek bir şey olmaz mı diyeceğiz? Elbette hayır. Zaten biliyoruz ki, hatta bundan eminiz esasında, iman ederek Tanrı'nın ruhunu aldık ve yüreklerimiz değiştirildi. Artık kötü işlerden ve günahtan nefret ediyoruz. İyi işlere açlık ve arzu duyuyoruz. Bu kesin. Zaten ruhun meyveleri bizde görülecektir. Ama yine de bazı problemler olabilir. Eski hayatımızdan bazı kötü alışkanlıklar, günlük hayatın dertleri vesaire vesaire. Bunlar için de Rabbimiz bize yardım etmek için bekliyor. Bizi kurtardı, kurtarmakla kalmadı. Ona layık olabilmemiz için yardım da edecek. Bunun sözünü de verdi. İşte kapıda durmuş kapıyı çalıyorum. Sesimi işiten olursa içeri gireceğim. Onunla yemek yiyeceğim. Bu ayet iman etmemişler için değil, imanlar için. Nereden mi biliyorum? Çünkü Vahiy bölümünde İsa'nın Laodikya Kilisesi'ne yazdırdığı mektupta geçiyor. Kiliseye, yani bize sesleniyor. Demek ki bu ayet İsa'nın bize yardım için beklediği kapıyı çalıyor. Açın diyor. Bize sesleniyor. O zaman affetmezlik için, alçak gönüllü olmak için, bütün eski alışkanlıklarımızdan kurtulmak için ondan yardım isteyebiliriz. Bunun için dua edebiliriz. Bizi duyacaktır kesin. Bu noktada iyi işleri tanımlamak gerekirse, iyi işler nedir? İyi işler aslında çok basit bir şekilde Tanrı'nın beğenisini kazanmak için yapılan işlerdir. İnsanların beğenisi için yapılan işler Tanrı'yı hoşnut etmez. Eylem olarak iyi olabilirler ama yürekte başka motivasyon varsa eksiktir ve yüreğe bakan Tanrı da bundan hoşnut olmaz. İyi işler sadece kilisede yapılmaz. Elbette tapınmak, dua etmek, ondalık vermek, kilisede hizmet etmek çok iyi işlerdendir. Ama kardeşlerimizi sevmek, bize karşı kusurları varsa affetmek, küslük, dedikodu vesaire yapmamak gerekir. Bir sıkıntısı olana yardımcı olmak, hoşgörülü olmak, paylaşmak da iyi işlerdendir. Kendimizi üstün görmemek, merkeze koymamak iyi işlerdendir. Hiçbir davranışımız, hiçbir düşüncemiz İsa'nın bizim için yaptığı iyi işten daha üstün olamaz. Düşmanını bile seveceksin diyen İsa'ya kardeşimizi hor görerek mi layık olacağız? İyi işler alçak gönüllü olmayı gerektirir. Böylece iyi işler yaptıkça Tanrı'yı hoşnut ederiz. Onu hoşnut eden şeylerle onu yüceltiriz. Yoksa Tanrı'nın bizim iyi işlerimize ihtiyacı yoktur. Zaten onlar olmadan bizi karşılıksız olarak kurtarmadı mı? Ölüydük, diriltti. Bize yaşam verdi. Ama iyi işler bizim yüreğimize sevinç verir. Bizi motive eder. Zaten yüreğimiz buna hazır. İsa'dan yardım alarak ilerleyebiliriz. Ve gittikçe ona benzemeye başlarız. Zaten amacımız da bu değil miydi? Şimdi dua edelim. Rab, senin adına övgü ve yücelik olsun. Gel ve bize yardım et. Kapıyı çaldığını duyduk. Açmak için koşuyoruz. Lütfen gel. Sana layık olmak istiyoruz. Bize yardım et. Bizi geliştir. Daha da çok kendine benzet. Amin. Yüreğimizde iyi işler yapmaktan kaynaklanan sevinç ateşini yak. Çünkü her şeye gücü yeten sensin. Amin.